Bazı ev sahipleri evlerini boyuyorlar, e, boyuyorlar, sıvıyorlar, hasarlı evleri tekrar on on iki bin liradan kiraya veriyorlar.
Evet, aynen. Evet, evet. Evet.
Bu konuda efendim, bunun, e, bu konuda ne düşünceniz var?
Vallahi beyefendi beş yüz sene geçse de aynı. elli tane deprem de geçsek hep aynı. Hep bana, hep bana. Hep bana. Yani şöyle dikkat ediyor musunuz? Hiç kimsenin yüzü gülüyor mu? Hiç onu düşündünüz mü? Kimsenin yüzü gülmüyor yani. Hep hile, hep hile.
Gülmeyi unuttuk değil mi?
E, gülmeyi unuttuk. Yani inan ki bizim Türkiye dünyada bir tane ama beyin değişmesi lazım. Beyin yok. Sistem yok.
O zaman bu, fır, bu fırsatçılar o zaman bunlara bir ceza verilmesi gerekir.
Saygı yok. Ceza aldığını tutup içeriye atıyor.
Bu konuya
Aldığını içeriye atıyor. Yani böyle olmaz.
caydırıcı bir şey yok.
Gerçekten olmaz. Ne yaparsan yap, düzen yok, yok düzelmez.
Evet. Evet.
Ya gerçek bu, bu düzeleceğini zannetmiyorum. Seçimden önce, seçimden önce emeklilerimize sevindireceğiz, sevindireceğiz. Nerede sevindiriyor? Memurlara sevindirdi. Memurla normal yaşlı emeklilerin karavanaları aynı değil mi? Mutfak aynı değil mi mutfak?
Tabii tabii, boğaz aynı, çocuk aynı, torun aynı, kira.
He, aynı değil mi? He, yedi buçuk, yedi bin beş yüz lirayla nasıl geçineceksin? Kira olmuş en kötüsü beş bin gece kondu ya. Gece kondu. Fakir fukaraların yani düzeleceği zannetmiyorum. Ne varsa ne verdiyse zenginlere verdi.
Şubat ayında bir deprem yaşadık. Güneydoğu'da birçok insan etkilendi ve bazıları öldü. Deprem olabilir ama insanlar depremden bir ders çıkarmadılar. Çünkü çatlayan patlayan binalarını hemen bir boya bir sıva yaparak tekrar kiralamaya çalışıyorlar. Eğer tekrar bir deprem olursa bu binalar yıkılacak. Üstelik bunların kirası on bin lira, on iki bin lira, on üç bin lira hatta on beş bin liradan vermeye çalışılıyor. Peki o aldığınız para size zehir zıkkım olmayacak mı? Olacak. Bitmedi. Bu dünyada günahını zaten vereceksiniz. Öbür dünyada da o para sizi cehennemde yakacak. Bir diğer taraftan yetkililerin kesinlikle bunlarla ilgili bir kanun çıkartması lazım. Herkes kafasına göre iki bin liralık, üç bin liralık evi çıkarıp da on beş bin lira, yirmi bin liraya vermesi tamamen yanlıştır.
Depremde, depremde çok insanımız hayatını kaybetti biliyorsunuz tabii.
Aynen öyle, evet, evet.
Evleri hasar gören e, birçok insanımız var. Bir de evlerini böyle burayı terk edip gidip de evleri olup da e, hasarlı evlerini boyayıp sıvayıp insanlara çok büyük rakamlarla on on iki bin liraya kiraya veriyorlar.
Aynen.
Bu konuda düşünceniz e, nedir? Bunun ahlakı buluyor musunuz? Bununla alakalı ne tedbir alması gerek? Buyurun. Dep- deprem.
Ee, şimdi ben e, Bunu hiç iyi görmüyorum. İnsanlar fırsat yoksunu gibi böyle yanlış yapıyorlar. Bu yanlışlığın bedeli de bize pahalıya mal oluyor. Yani hiç acıma hissi yok insanlarda. Neden oldu? Şimdi bunlar e, şey yetişmiyor gençlik. Eğitimde eğitimde eksiklikler var. Evet. İnsanlar güzel davranmıyorlar, güzel konuşmuyorlar, güzel hareket etmiyorlar, birbirlerine acımıyorlar. Eski şeylere özendiriyorlar bizi, eski gidişatlarımızı. Kültürlerimizi yer yer kaybediyoruz. Milli değerlerimiz, kültürel değerlerimiz, dini değerlerimiz, insani değerlerimiz gitgide yok oluyor. İnsanlar böyle nereye gittiğini sorsan çarşıda insan nereye gittiğinin farkında değil. Önce bir ailede bir insan para kazanır, baba konuşurdu, çocuklar dinlerdi. Evet. Bizim güzel geleneklerimiz vardı. Bunlar çok güzel bir ortam olurdu. Annelerimiz yemek yapardı, çok güzel yapardı. Ee, söz dinlenirdi, yapılan işler güzel olurdu, her şey yerli yerince olurdu. Şimdi insanlar orantısız böyle bir düzene girdiler. Bunların orantısız girmesi her şeyde bir orantısız artışlar oldu. Değerlerimiz düşünce bu sefer başka başka yönlere gitti. Evler arttı, arsalar arttı, e, fiyatlar e, dengesiz bir şekilde arttı yani.
Ee, bu on bir ilde deprem oldu.
Evet.
Depremden sonra insanlarımız çok zarar gördü.
Evet.
Bazı fırsatçı ev sahipleri evleri hasarlı oldukları olduğu halde evlerini buradan kendileri çekip gitti. Evlerini, e, çatlak evlerini, hasarlı evlerini sıvıyorlar, boyuyorlar ve de bunları çok büyük rakamlara kiraya veriyorlar.
Evet.
Bu konuda düşüncenizi alayım dedim şöyle. Bu ahlaki bir şey mi?
Evet, doğru. Ahlaklı bir şey değil yani. Bir evin mesela iki milyardan adam altı milyar yaptı.
on iki bin liraya.
He, altı milyara çıkarttı. Mesela kenar semtlerde diyorum. Mesela bir, daha böyle büyük iki artı bir daireler. Şu anda bizim arkadaş e, oğluna nişan takmış. Yani düğün yapacak. Düğün salonu tutmuş, ev bulamıyor. İki aydan beri kendi oğluna ev bulamıyor yani. on milyardan aşağı değil. sekiz on, sekiz on. E bunun e, mesela bir evin taşımasıyla beraber hesap et. sekiz milyardan bir kap e, emlakçı sekiz milyon alıyor. sekiz milyon da şey alıyor. Eti yirmi dört milyar. Bir de evin taşımasını hesap et. Onda on milyar ne etti? Yani o çocuk zaten asgari ücretle çalışan bir insan nasıl ödeyecek bunu? Ödeyemiyor yani. Kendi yani ev bulamıyor. Ev yok.
Yani toplum olarak böyle bir fırsatçılığı, merhametsizliği değil mi?
Yani bunu bizim bunu bunu bizim millet yapıyor yani.
Nasıl yapıyoruz ben an... Evet, evet.
Ama, ama devletimiz de buna bir çözüm, ha yüzde yirmi beş çözüm ama kimse uygulamıyor.
Çözüm,
Onu da kimse uygulamıyor yani. Bunu bir takip etmek lazım yani.
bunun bir yolunu bulması gerekir devletin, değil mi?
Tabii tabii.
Depremden sonra biliyorsunuz ki çok insanın canı gitti ve yana sıra da evler hasar gördü. Ve bazı böyle çok evi olanlar e, çekip gitti, yani böyle bir takım durumu iyi olanlar çekti. Burada kalan evlerin de Bir sıva çatlak evlerini, oturulmaz evleri sıva yapıp, boya yapıp insanlara on on iki bin liradan kiraya veriyorlar yüksek rakama. Ee, bu konuda
Karşıyız dayı bu. Karşıyım ben.
Sonuna kadar karşıyız abi.
Sonuna kadar.
Bu böyle olmaması gerek değil mi?
Mağdur olan insanların başında devletin olması lazım abi. Şart.
Ahlaksızlık abi.
Bu, bu, evet, bu konuda bu
Ahlaksızlık. Fırsatçılık kendi içimizde var.
evet, evet. Bu evet.
Tuztepe tarafında üç yüz kağıtlık abi, beş yüz kağıt, altı yüz kağıda veriyorlar. Yani bunda bizim insanlarımızda var fırsatçılık.
Evet. Yani evi satmış, evi bu çekmiş gitmiş. Depremli evi, hasarlı evi kalkıyor on iki bin liraya. Bir sıva yapıyor, bir de boya yapıyor.
Az önce dedim ya, fırsatçılık bizim insanlardan kaynaklanıyor yani. Adam tutuyor ya, diyor ki yedi yüz kağıtlık abi, beş yüz kağıtlık abi, bir milyarlık abi tutuyor on iki milyar. Bence bu mantıksızlık ve ahlaksızlıktır yani.
Türkiye'deki ekonomik kriz büyük sorun haline gelmiştir. Bunun kökten çözülmesi lazım ve bu soruna da bir çözüm yolu getirilmesi gerekir. Yoksa bu insanlar daha çok zıvanadan çıkacaktır. İnsaf diye bir şey kalmamış. Deprem bunların aklını başına getirmemiş. İnsanlar zalim olduğu zaman Allah onlara musibet verecektir. Aklınızı başınıza alın. Bir musibet bin nasihatten iyidir demişler ama nedense bizim milletimiz asla musibetten kendine nasihat çıkaramadı. Çünkü bu dünyayı düşünüyorlar. O yüzden hiçbir zaman doymayacaklar. Nefsinin kölesi olmuşlar. Gidecekleri yer cehennemin dibidir.